Mert'in vuruşu takım arkadaşı Tayfun'un sırtından döndü. Bir orta arka tarafa. Sol ayak bir vuruş dışarı gidiyor. İshak hareketlendi, boşa kaçtı. Şimdi İshak sağ tarafta boş bir alan var İshak'ın önünde. İshak hızla gidiyor. Son çizgiye indi. Yerden orta. Bir vuruş arka tarafa. Çok net bir pozisyon olabilirdi Eskişehirspor adına. Mert var karşısında. Top hala Koray'da. Koray yine son çizgiye inecek mi? Koray ortasını şimdi yapıyor. Arka tarafa Mahmut bir kafa dışarı. Şimdi sol tarafta bir boşluk. Ufuk içeride. Ufuk şimdi topla buluşuyor. Top oyun alanında. Oyun devam ediyor. Arka tarafa Zafer tek yumruk. Zafer tek yumruk sonrasında da ayağıyla uzaklaştırıyor. Sarı kartı var. Karşılaşmadaki tek sarı kartı gördü Mahmut. Birol. Sol tarafa boş pozisyon. Bir vuruş dışarı gitti. Mustafa Sevgi gole çok yaklaştı. Eskişehirspor bu kez gole yaklaşan taraf. Uzun bir top. İbrahim boş pozisyonda. Ali de geldi o noktaya. Şimdi top Ali'nin önünde. Oyun devam ediyor. İbrahim içeride. Ali ikinci hareket. Onda da başarılı. Son çizgiye indi. Bir orta. Ters bir vuruş ve top ağlarda. Ters bir vuruş ve top ağlarda. bir sıfır öne geçiyor İstanbul Büyükşehir Belediyespor. Koray Aslan zannediyorum kendi kalesine son vuruş yapan isim oldu. Bir kez daha izliyoruz. Evet, Koray sol dizine çarpıyor Koray'ın. Orta içeri. Şimdi Mahmut sağ ayak dışarı. Mahmut gole çok yaklaştı. Mahmut üzgün. Şimdi kullanıldı serbest vuruş. Arka tarafa bir vuruş ve top ağlarda gol. Haluk başa çıkıyor, top ağlarda gol. Ancak offside. Offside bayrağı var. Offside bayrağı var. Gol geçerli değil. Bir an için Eskişehirsporlu futbolcular birbirlerine doğru koştu. Mahmut'un vuruşu vardı. Haluk boşa çıkmıştı İstanbul Büyükşehir Belediyespor kalecisi. Mahmut'un bu vuruşunda top ağlarla buluştu ancak offside gerekçesiyle gol geçerlilik kazanmadı.